Kardeşim gene Atro geldi. Atro, Atro geldi. Yok mu Atro'ya racon kesmemiz?
Allah'ına kurban Atro. You are the best man.
Yeah yeah. Give me Atro. Atro. Atro! Ara Atro, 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 Atro. Go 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 go. Karşıda Atro, karşıda Atro, karşıda Atro, karşıda. Atro! Oy! Atro, you can't escape from Cyprus policeman. Arkadaşlar popülerliklerimiz bu hafta başladı. yirmi üç bin yedi yüz elli değil. Böyle şu an uçağından ebesine, motoruna, yüzüğüne, bunu sakladığımız bütün her şeyine. Kardeşim gene Atro geldi. Atro, Atro geldi. Bir saniye ben bunlarla konuşayım bir. Atro, Atro, bro, bro, Atro, where is Atro? Give me Atro, Atro. Atro. Oğlum sen bayağı zengin benziyorsun ha. Atro'nun takımında olan hep zengin mi lan böyle? At, Atro lan. He is Tugay Gök, Gök. Tugay Gök, Gök. He is real Atro.
Popülerlikte global altı e, namus.
Ya you f***ing asshole.
Arkadaşlar o da bizim yayıncımız. Bırakın çocuğu. Kavga etmeyin. Yayıncılar arası kavga yok.
Atro, can you hear me? Atro. Atro. Atro.
Şey var lan, Barışçı da var.
Atro. Atro'yla Doğu girdim arkadaşlar. Atro'ya bir Türk... Hayır hayır, Atro'yla oyun girdim. Atro'ya buradan ne söylemek istersiniz? Videodayız, videoda. Tamam, başka güzel bir şeyler daha söyleyin. Yeah yeah. Çok Atro diyor ki I love you Turkish diyor. Aferin Atro.
We love you too.
<laughs> Oğlum ben, ben film çevirdim lan demeyecek. Atro ile oyuna girdiğimi söyledim. Çocuklar da Atro'ya dedim güzel mesaj söyledim. I love you, seni çok seviyoruz Atro <laughs> diyor.
Gerçek mi Atro yoksa şaka mı?
Abi bilmiyorum, Atro'nun sesine benzedi ama bilemedim. Arkadaşlar pink hilesi var. Pink hilesi var arkadaşlar bu arada.
Evet,
Pingine hilesine içinde.
Pink hilesi var arkadaşlar. Efendim. Aha Atro Atro vurdu.
yüzde yüz doğru.
At, at oğlum Atro'ya mesaj ileteceğiz.
Atro'nun kendisi
Bak bunlara zıplayacağız, tamam mı?
Tamam.
Atro'ya mesaj yollayacağım ben. Okey. Rahat ol.
Onlar Size, sizi vurarak.
Dikkatli oynayın. Kardeşim adam mı atladı oraya? Buraya ben atladım lan, buradaki tek adam benim.
Abi siz de ışınlanıyor musunuz bazen?
Pink hilesi var. Atro'nun takımı pink hilesi yapıyor galiba. Uçakta öyle dediler. Oğlum solda inşallah şimdi ne bir star görmeyiz ha. Vallahi bu sefer geç şoku bir. Oğlum cidden Atro'nun takımı bu arada.
Gerçek, evet gerçek takım. Ben
Atro'nun bunlar ciddi Atro takımı mı? O zaman Atro'nun Ya Atro da varsa?
Evet evet evet. Abi
Tugay, Tugay. Tugay. Yok mu Atro'ya racon kesmemiz?
Ha?
Ha?
Abi hayırdır ya onlar.
<laughs> Yok mu bir ada bir Adanalı çocuğu görsün bir.
Kesmeyin kardeşim bak, ülkeler arası bölgeler arası kriz çıkartacaksınız. Uğraşamayız sonra.
Ya Ozan sen niye bugün negatifsin ya?
Adamlar diyecek vay efendim.
Gelin bu tarafa gidelim, gelin.
Ne tarafa gidelim kardeşim? Sana mı soracağım kardeşim ben ne tarafa gideceğimi?
Arabayı alalım, Arto'dan adam vuruyor, biz ne yapacağız burada?
Yok ya.
Bırak lan o araba eskidi eskidi gel. Tugay.
Bir dakika.
Kardeşim Atro'ya mesaj iletmem lazım. Benim bizonda mıydı şey? Skin. Dur dur.
Bu kim oğlum?
Atro'ya de ki gel. Aa bunda değilmiş lan.
Aynen aynen.
Vay anasını, rezil rezil olduk rezil olduk.
İletildi şu an.
Kapat kapat.
Şu an gidiyor abi.
Kapat.
Mesaj gidiyor.
Arkadaşlar Atro görüldü attı bu mesaja karşı.
<laughs> Bir dakika dur, kar doksan sekizde var, bekle.
Bekle.
Bekle. Ya ama bekle oğlum, senin de
Ya bekle Tugay ya.
mesaj yollayacağız ya. Vallahi grama.
Ben vuracaktım ya. Aldı da şey.
Arkadaşlar flare gancık var.
Beceremiyor.
Başlatmayın Atro'nuza. iki saattir Atro diyorsunuz ha. Yeter.
Kardeşim reklam yapmayın, bu Atro reklamını kim aldı ya?
<laughs> Birisi at
Vural.
Harbiden bu arada.
Kardeşim Atro reklamı mı aldın ya savaştan beri? Atro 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 Atro.
ürün yerleştirme almışsınız. Ürün yerleştirme gördüm de insan yerleştirmeyi görmemiştim ya.
Şimdi Arto ee,
Ya önce ismini doğru söyle. Ayıp ayıp. Atro sana Tugay diyor mu ya?
<laughs> Basıyorum, basıyorum. Tek bu, tek bu, tek bu.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Parçaladım onu, parçaladım.
Gel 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 gel.
Korkuyor, titriyor.
let's go, let's go, let's go, let's go. Tava, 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 tava.
Duymuyorum.
Ne tavası oğlum, saçmalama.
Korkudan dizleri titriyor.
Tava, tava, tava.
Tavalama.
Aa!
Tavalama, tavalama.
Tava, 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 tava.
Başımıza iş aldıracak ya.
Aa, adamlar uçakları geldi.
Allah.
Bir tanesini aldım. Burada bir tane daha var.
Aha. Oo oo oo.
Oy sen gelme.
Oho.
Lan.
Drop down'um var, drop down'um var, drop
Bomba bomba.
Hala ne alakası var?
down'um var.
Ya hay. Aa aa.
Hay Allah belanızı vermesin. Benim senin A V M yedi level mi Tugay?
Ay yapacağınız ya.
yedi level tabi. <laughs>
O zaman bir sen vur bir ben vurayım. Bit birisini de mesaj yollayalım.
Tamam. Aynen, aynen öyle yapalım, tamam mı?
Tamam.
Bir ben vurayım. Sonra A V M'yi sen al, bir de sen vur.
Aynen. Aa uzatılmış var,
Kardeşim
Abi kendimi ezilmiş gibi hissediyorum.
onu da al.
Benimki daha dört level ya.
Sen vurma o zaman.
Kardeşim.
Madem iyi iyi oldu iyi oldu bunu söylediğin iyi oldu, sen vurma o zaman.
Aga be.
Lan ne atroymuş anasını satayım.
Tek.
A V M'yi de bitir, A V M ya oğlum ya Tugay.
Abi tekmiş, direkt öldü. Direkt öldü abi.
Oğlum düşünsene, görüyorlar Süperstar, Süperstar altı ama A K'sinde skin yok oğlum ya.
Kardeşim geri canlan. Kardeşim geri canlan.
Ne o?
Tugay Barış, bir şey diyeceğim size.
Efendim.
Şu Vural'ın da eline verin de birazcık o da vursun ya.
Vural Vural Allah'ın eline bir.
Abi yazık lan çocuk.
Abi nasıl konuşuyorsunuz ya öyle bana?
Aa sen nefes at bir.
Ne alakası var ya? Ne alakası var ya?
Nefes at, ne çirkin bir adam oldun sen ya.
Ya.
Adam senin iyiliğini düşünüyor.
Ha ben de yine bir tane...
Hakikaten ya.
Bir dakika şunu bir Tugay sürsün bakayım. Aman Vural sürsün bakayım. Yo yo Vural sürsün bakayım bunu bir. Nasıl mı?
Burak gel bakayım.
Bizi bir ünlü et tamam mı Vural?
Ya ben
Sür sür.
Gel
sürmesem daha iyi.
Sür sür gel gel.
gel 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 gel.
Vural bir bin.
Ben sürmeyeyim ya.
Bir bin yok yok kardeşim bir şey olmaz lan.
Ben ayağım acıyor. Ayağım acıyor.
Oğlum paranın ne önemi var? Adamlığın önemli lan.
Tugay binsene.
Adamlığın önemli Vural, adamlığın önemli.
Tugay diyorum ha. Vural.
Saçmalama bin bakayım.
Ben de bunu düşünüyordum.
Bin. İn lan aşağıya. İn in in, rezil etme bizi. İn rezil etme bizi.
Allah! Dünyanın en güzel...
Kardeşim ben bu arabaya bir benzin basarım.
Tugay şey Vural. Cadılar Bayramı Edition mı? Ben geçen drop'tan hayırdır?
Kardeşim drop'u arkaya attı. Drop'u arkaya attı kardeşim.
Hadi.
De.
Ara atro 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 atro.
<laughs>
Allahu Ekber!
Atro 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 atro.
Allah.
Yallah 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 yallah! Sağ Allah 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 Allah. Vurun vurun, acımayın acımayın.
Adam öldü. Hadi bakayım.
Durdu artık. Adamlar öldü. Adamlar öldü.
Ucu abi gitti lan.
Atro değilmiş ya.
Adam öldü.
Ya oğlum Atro deyip tribe soktunuz bizi burada ya.
Oha.
Bir dakika dur.
E mermiler bende bu arada. Ne yapmayı düşünüyor o alan kişi merak ettim.
Oğlum adam bizde bir sıkıntıya girse var ya.
Ne diyeceğim?
Mermiler bende. A V M'yi alan kişi ne yapıyor? Ben merak ediyorum şu an. Merak, yani
Ben almadım.
Vural aldı, Vural.
Vural aldı. Al kardeşim al al.
Vural aldı bak saklandım.
Al oynarsın oynarsın.
Ha.
Ben almadım. Tugay, Tugay'a sorun. Yanmıyor sorun, Tugay'a sorun.
Benim Aha adam çıkıyor, adam çıkıyor.
Aa, sıktılar bize bize sıktılar.
Tepeden sıkıyor galiba.
Kim lan bize tutuyor?
Tepeden sıkıyor, tepeden sıkıyor.
Görmedim.
Gel gel tepeye gidelim gel. Arabaya bin, arabaya bin. Gel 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 gel.
Motor yukarı çıktı.
Ya kardeşim.
Görmüyorum.
Oha, adam görüyorum. Adam görüyorum.
Lan oğlum.
O, o benim Vural, o benim, sakin ol.
Baydım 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 baydım. Go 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 go.
Geldim abi, geldim abi.
Bas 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 bas.
Durun durun durun. Geldim geldim geldim.
Hadi hadi. Sür sür sür. Gir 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 gir.
Karlı
Atro atro yukarıda yukarıda. Lan.
Abi bu tek ya.
Allah aşkına bırak.
Lan ne tek oğlum ya.
Allah aşkına.
Tek değilmiş.
Adama
Ya ben adamı ezdim.
Kardeşim benim kilimi
adama sıkma gayretinde bile bulunmadım ya.
Oğlum
Adamı arabayı
benim kilimi kim aldı?
Vural arabaya Vural
arabayı adamı.
Benim kilimi birisi aldı kardeşim.
arabaya kafa attı.
Kim aldı benim kilimi?
Saygı maygı yok.
Oğlum drop orada, arkada arkada drop. Düştü düştü.
Attı mı? Yo.
Atmadı. Atacak ama. Oraya doğru sür işte. Attı bak.
Kanka oraya çok uzak orası ya.
Kardeşim Atrolar herhalde lobi çekti ya. Kimseyi vurmuyorlar iki saattir.
Abi benim adımı gördü.
Bas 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 bas.
Neyi senin adı? O senin adını söylemediler diyorum ya.
Ya Vural adam seni tanımıyor bile, kendine gel ya. Kendine gel.
Vural adam seni tanımıyor. Tugay'ı tanıyor ama. Ama Tugay da Atro'ya Arro dediği için o da Tugay diyor ama. Öyle okuyor.
Ama bak öyle dersin sana da öyle diyebilirim.
<laughs> Tugay, Tugay kafası şu an <laughs> gerçekten çok iyi.
Abi hayat,
<laughs> Tugay.
Ne yapıyorsun ya?
Atro atro. Yo değilmiş, tamam.
hayatımdaki en güzel oyun P U B G Mobile. O zaman uçak atsana.
Ha, aynen iyi. Atıyorum kanka.
Oo.
Ee, Uzi'ye şey
Adamlar geliyor, adamlar geliyor, adamlar geliyor, adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Adamlar geliyor.
Bas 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 bas.
Sür abi sür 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 sür.
Ya.
Kardeşim A V M mermisini daha benden ne zaman isteyeceksin diye düşünüyorum. beş mermi var değil mi Vural? Bitince verirsin bana.
beş mermi beş kill demek ya.
Ya o bizde, sende değil.
Aynen.
Nasıl bende değil?
O araba set
Nasıl sende değil?
Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
ya, o internet kötü olan.
O arabayı yan yan süren Vural mıydı? Demeyecek
ama
Kanka Vural ya.
yanladı.
yandan gitti bu arada araba. Yandan gitti abi.
Yan mı gitti?
Kanka kötü bak şimdi bak.
Abi partnerliğini alabilir miyiz? Partnerliği hile.
İnterneti kötü.
Hile hile.
Tamam biraz
Öyle bak.
Araba var, araba var, araba var, araba var.
ağlama bak.
Dur alalım araba.
Bir de şu desenime bakın.
Vural.
Bin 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 bin. O çünkü arkada ya.
Şu an maçta Atro var.
O çünkü adam.
Evet.
Kişi kaldı ya. Niye böyle altı kişi kaldı?
Atro var kardeşim. Atrolar saklandı ya da lobi attı arkadaş, öyle düşünüyorum. Oğlum.
Atro herkesi vurmuş olabilir bu arada.
Bu şekilde flare gancık atmışlar. Daha yeni söndürüp. Red zone'a girme.
Tamam ona gidelim.
Evet evet evet.
Red Zone'a ölmeyeceğiz.
Aa, Tugay'ın arabası. Tugay'ın arabası.
Red Zone'a ölmeyeceğiz.
Sol.
Oo.
Dur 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 bir yerde. Dur şurada bir yerde.
Oo.
Hayır abi.
Go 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 atro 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 atro.
Bas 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 bas.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Gel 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 gel.
Vurma, durma, durma.
Let's go, gel gel, let's go.
Bas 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 bas.
Durma.
Sağda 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 sağda.
Önümüzde.
Hangi ön lan?
Gel gel gel, önümüzdedir herhalde yani, bilmiyorum.
Oo,
Evin içindeler, evin içindeler.
Evet, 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 evet.
bir tanesi gitti.
Nerede, nerede öldürdün? İşaret at. Ya biraz infolu oyna ya.
Artık
Artık artık artık.
Bir daha baydım, bir daha baydım.
Bir daha gitti, bir daha gitti.
Biraz infolu oyna be.
Karşı sıkıyor, karşı sıkıyor.
Adamların içinden geçtim.
Tamam.
Adam evde galiba, evde galiba.
Karşıda, atro karşıda, atro karşıda, atro karşıda. Atro! Nerede vurdun?
Let's go bebeğim.
Nerede vurdun? Nerede vurdun? Nerede vurdun?
Bana da söyleyin.
Yemin ediyorum var ya, Atro bunları izleyecek, rezil olacağız çocuğa ya.
Oğlum zıp. Ölme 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 ölme.
Let's go, let's go, let's go.
Ozan geldim geldim.
Oha!
Ozan geldim.
Sonsuz sprey.
Adam var mı daha?
Arabayı getir, arabayı.
Kanka yok herhalde, yok. Yok galiba. Baksana be.
Hop adam yok. Temizledim. Burası temiz bende.
Oğlum ölüyordum lan.
Bomba attı kardeşim bize. Birisi birisi bomba attı bize.
Ölüyordum ha.
Hangisi bugün bize bomba atacakmış?
Allah.
O ekip önümüzde.
Ara arabamızı attık. Aa, A T R Sivas.
Oğlum dikek tam.
Sivas'ta attı.
Sivas'ta attı lan o. Onu vurmayalım ya.
Arka, arkadan sıkan var, arkadan sıkan var, arkadan sıkan
Arkamı sıkıyor, arkamı sıkıyor.
Arkadan sıkan var.
var.
Arkadan sıkan var kardeşim.
Arkayı vurmanız lazım, arkayı vurmanız lazım.
Nerede adam?
Canı yok. Headshot yedi. Şurada. Canı hiç yok Barış abi. Ama basıyor şu an.
Nerede nerede?
Kulübenin arkasında.
Kulübede, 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 kulübede galiba.
Onu sizin vurmanız lazım, ben buradayım.
Eve eve.
Ya ama Atro'ya mesaj yollayacağım diyorum. Atıyorum vuruşu, sen çalıyorsun ama. Ya Vuralcığım ya, senin adını söylemedi diyoruz ama sana.
Seni
Dur, dur artık ya. Yemin ediyorum var ya.
Ya oğlum ne bu ünlü olma çabaları senin ya. Oğlum söylemedi adını.
Hakikaten ya. Yetmedi mi YouTube'daki abonelerin ya?
Onlar
Nerede? Arabalar nerede? Arabalar nerede?
önümüzde arabalarını görmüyorum.
Arabayı çektiler, arabayı çekti, arkaya çekti arabayı, arabayı arkaya çektiler, arabayı arkaya
bizim arabamız nerede?
Tamam biz de çekelim arabaya, biz de
çektiler.
Tamam, sakin ol,
çekelim.
Bizim arabayı hiç getirebilir mi Vuralcığım?
sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Oğlum adam bana sıkıyor.
Nereden
Ben çok öndeyim.
Sıkıyor.
sıkıyor?
Çok öndeyim.
Ya Vural sen bir işe... Oğlum hala sıkıyor bana, şaka mısınız?
Çok öndeyim.
Evet, çok farklı bir yerden sıkıyor. Ama benim yer infomu vermesen iyiydi.
Kardeşim bunlar kör atışı. Bak öldürmeyeceksin var ya, korkutacaksın bunları, bekle.
Yok mu arabayla basmamız peki?
Evet ya, arabayla gidelim.
Oğlum adamlar niye basıyoruz alan bizdeyken ya?
Abi niye basıyoruz? Alan bizde. Adamlar gelecek zaten.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz, korkak oynamak böyle bir şey ama neyse.
Tugay sen niye korkuyorsun bu kadar kardeşim?
Koyayım sıcı ben niye yedim ya?
Küfür etme ya. Oo.
Aa, gerçek yüzü işte YouTuber'lar.
Oha, ne diyor? Kim ne diyor ya?
Başınıza gelsin yani, ayıptır kardeşim.
Abi ben böyleyim lütfen yani.
Yazık yazık.
<laughs> Tugay oradan geri çekil artık, tamam, oradan nasıl çıkartacaksın?
Abi şuradan birini kaçarken vurmam yok.
yedi het yedi het yedi het yedi. Body yedi daha doğrusu.
Nerede işte görmüyorum.
Body yedi. Sağ tarafta.
Hack yedi, hack yedi, hack yedi, hack dedi.
Hayır hayır body yedi, anlamadım. Kafasına vurdum ama body yedi abi.
E dedi tek yedi oğlum o.
Arabaya binecekler. Tugay Tugay sağa pozisyon al. Buradan A V M'yle indirdik kendini. Gel gel gel. Arabayı sağ tarafa park etmişler.
Tamam.
Şuraya.
Geldim geldim.
Şu evin kenarına. Koş koş koş.
Tamam geldim abi.
Herkes atın. Atro. You can't escape from Cyprus policeman. Come to me. Come to me.
Tugay, Tugay bin, Tugay bin artık bin.
Geldim geldim lan dur lan geldim işte. Niye korktunuz bu kadar?
Abi ya yok ya.
Neyden korktun? Bak adamlar korkudan arabaya binmiyor. Neden? Çünkü o araba patlayacak.
Evet, biraz da sıktım.
Adam yolda açıkta, yolda açıktalar, yolda açıktalar.
Hangi?
Hani lan?
Nerede nerede nerede?
Orta, orta, tam orta, elli beş orta, soldan kaçıyor.
Evet gördüm.
Bende görünmüyor.
Kardeşim vursanız artık ya.
Vuramadım.
Şuradalar abi.
Soldan kaçıyor evin sol. Ya gelin basalım basalım, adam yoldan gidiyor, sen gel. Alana gir alana, canımız çok gidiyor, canımız çok gidiyor, canımız çok gidiyor.
Oy! Bu size ders olsun. Oradan çıkın bizimle gelin görüşün. Ben mi sürüyorum? Tamam.
Bas.
Aa, alana düştü.
Aa bir alana düştü. Alana gitti.
Bu korku size yeter arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Alan vuruyor çünkü. Uğraşamam.
Bence alalım bunları ya.
Güçlenin de gelin.
Bitirelim.
Kanka.
Vuralım mı?
Kanka alan bizi bitirebilir ama. Sen bilirsin. Döneyim mi?
Yok dönme tamam.
Yeter kardeşim, yetmez mi ya? Sanki her gün Atro görüyorlar. Bak benim aldığım kill bana geldi.
Aha.
Teşekkür ederim Atro'cum. Selamım gitsin. En azından baydım ama bitirmedim.
Çünkü onu ben vurdum. <laughs>
Benim bir saygım var çünkü Atro olarak.
Ben de bir saygım var. Ben de vurdum bıraktım ben.
Sivaslımız da öldü, ben üzüldüm.
Aga be artı Sivas mı?
Öndeki araba kimin şeyi? Aa, Vural'ın arabası değil mi bu?
Benim benim benim.
Vural, Vural.
Doğru doğru. Bu arabayı Vural'dan başka kimse sürmez.
Vural'ın meşhuru bu.
Ama Atro'dan iki kişi öldü ha bu arada.
Önümüzde bir araç var. Gördünüz mü onu?
O spam değil mi?
Gel bak.
Spam değil galiba.
Kanka bir şey diyeceğim, tamam da niye yolun ortasında duruyoruz ki
Değil değil abi.
Kardeşim.
Hakikaten niye burada durduk abi?
mesela?
Atıyoruz sisi şöyle. Tamam mı?
Ha drop mu?
Alıyoruz bunu.
Tamam.
Bu yaptığınız ayıp ama yani söyleyeyim.
Tamam. Oha ne oluyor lan?
Bu ne ya? Oğlum sağ sol drop atıyor adam ya.
O A V M. Oğlum ne kadar A V M attı lan?
Kardeşim. Gel gel A V M mermisi vereyim sana. Gel Tugay. Vural gel. Vural.
Aa ben alayım ya harbiden ya. Teşekkür ederim. Attın mı abi?
Attım attım.
Ben demiştim.
Vur, vur, Vural, Vural versin sana ben.
Kastı bayağı kastı.
Solda araba var, solda araba var, solda araba var, solda araba var.
Bir düştü.
Gidiyor.
Ya bak da ya. Yedi yedi yedi. Aynı anda vurdu.
Lan bizim Türkler mi? Orijinal Türkler mi? Vurma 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 vurma.
Değil ya. Değil ki.
Değil mi? Tamam vur.
Bence değil. Ben öyle bir isim görmedim onlarda hiç.
Ee, sağdan gidiyorum, sağdan gidiyorum.
Sumak attım.
Onlar mı değil mi? Türk takımı değil mi? Onu merak ediyorum.
Ya öf.
Tamam.
Çok güzel.
Oyun içinde var bir tane. Tamam. Yo yo.
Çok güzel.
Ben orci zannettim de değillermiş ya.
Değil abi değil.
Tamam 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 sorry.
Vural tanıyor onları ya, değil.
Yo ben hayır tanımaktan değil pozisyon alışından bile anladım direkt.
Vay.
Popülerlik başlamış arkadaşlar.
Gözünden tanırım diyorsun yani.
Popülerliklere bir asılabilir miyiz? Hazır saat üç.
Aa bu hafta yenilendi mi?
Evet yenilendi.
Arkadaş normalde bir kere duyuyorduk bu anonsu, şimdi iki defa duyacağız. Nasıl olacak?
Hayır kardeşim. Tugay sen yayında mısın?
Yayındayım abi.
Tugay yayındaki kardeşlerime çok selam söylüyorum.
Allah'tan Vural yapmıyor bu işi.
Sen yayındaki böyle söylemezsin.
Araba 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 araba.
Nerede araba?
Geldim. Geldim geldim geldim. Neredeler? Ya bu kadar niye zahmet ettiniz ki?
İki tane headshot vurdum yemin ederim.
Oy, head attım, head attım, head attım, head attım.
Ben iki tane headshot vurdum ben. Farklı farklı.
Açıkta, açıkta.
Vurdum bir. Öldü de ya la adam.
Abi şurada o
İki kişilermiş.
Ölmedi ya.
ne yapıyor? Yılan yapıyor.
Şurada, şurada.
Aa öldü o.
Oğlum bunlar başkası vurdu. Bir dakika bir dakika.
Aa harbiden ha.
Başkası vurdu başkası.
Şurada değil mi
Bizim araba burada mı?
O da gitti o da gitti galiba.
kanka?
Başkası vurdu onları galiba. Öyle gördüm yanlış görmediysem.
Tamam al, alalım kanka arabayı.
Abi arkadan, arkadan vuruyorlar oraya.
Al arabayı kanka.
Kardeşim ben anlamadım ya.
Ay gördüm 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 burada koşuyor. Yattı o da bir yere.
Kardeşim böyle bir yoktan atışım yok mu?
Abi arabayı getirinsene. Abi önümüzde bir yerde yattı o ya.
Tavaya mı çarptı? Eve gitti eve eve. Oradaki eve gitti.
Let's go let's go let's go. Bekle beni almadın beni almadın bekle beni almadın.
Eve gitti kardeşim, eve gitti.
Bak.
Tugay troll videosu çekiyor galiba ya.
Kardeşim yapacak bir şey yok. Yok. Atro'nun takımıydı. Atro değildi.
Abi popülerlik bir şey diyordun sen, popülerlik.
Aa adam çatı çatı.
Çatı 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 çatı. İki kişi var.
Oğlum bana fena vurdu o adam.
Bomba çekti, bomba çekti. Adam bomba çekti.
Düşürdüm onu, onu düşürdüm, onu düşürdüm.
Beni birisi onlar bak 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 bak. Alın. Evin üstündeki kaldı, evin üstündeki kaldı.
Çatı vuruyor beni.
Buraya atla, Vural arkana atladı.
Bir canı kaldı.
Beni al, beni al.
Oynar
Puan kaybetme. Beni al, beni al, beni al, beni al.
Koş koş.
Bunlar Atro'nun asıl ekibi miydi?
Evet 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 evet.
Sivas kim?
Sivas ne alaka anlamadım abi.
Dur dur sıkma sıkma. Çocuk, çocuk var burada, sıkmayın çocuğu.
Kardeşim siz hep böyle çocuklara sıkıyorsunuz. Gel kardeşim ben sana sıkmam. Tugay'la Vural seni vuralım dedi ama Tugay'la Vural seni vuralım dedi ama hayal Tugay'la hayali en mutlu olduğun gün seni ya Tugay ya Vural vuracaktı.
Abi yok. Abi hayalim gerçekleşti. Hayalim gerçekleşti abi. Teşekkür
Bak tanı bunları, tamam mı kardeşim? Ben vurdurtmadım Abuzi abinle.
Yemin ediyorum.
Bak bak ta bak
Kardeşim
Bak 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 şurada
tava çekti bak.
yine yalan söylüyorlardı.
Vural abim var. Bak şu Vural abini vur. Vural abini vur. Sana uçak atacağız.
Vural Vural abini vur.
Vural abini vur.
Bak şurada bak geliyor bak şu.
Şurada bak geliyor.
Enemies ahead!
Beyaz bu beyaz bu.
Vur abi bak tam karşıda sana bakıyor.
<clears throat> Hoş geldin Vural.
Vur. Vur ona bir, bir konuş bakayım. Bir
Hoş geldin Vural.
Vurmaz vurmaz.
nasılsın de ona.
Yapmaz öyle bir şey.
Vur bakayım. Bak oyundan arkadaş ekleyeceğim seni
Oynar.
Yok abi.
vurursan. Bak ekleyeceğim seni şunu şunu.
Abi ben Vural abi ilk
Bak.
Ha, ben de ekleyeceğim lan.
yayın videosunu takip ediyorum ha.
Bak seni Tugay da
Ben de ekleyeceğim.
Adamsın lan.
Tugay da ekleyecek, ben de ekleyeceğim, Vuzi de ekleyecek.
Beni Beni vur bakayım. Beni vur bakayım.
Yalan, yalan söylüyorlar abi. Yalan söylüyorlar.
Ekleyeceğiz lan. Bak bak.
Hadi bak üçlü paket verdik sana, daha ne istiyorsun?
Burada bak bak. Burada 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 bak vur. Bitsin bu olay. Hatta bak bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani gidi Topaloğlu bu gelir abi.
Sana Vural'ı Vural'ı hileden banlayıp sana partnerlik vereceğiz bir de.
Oradan kaldı. Ali teşekkürler canım.
Sen vur Vural'ı.
Bombayı attım abi. Abi niye bu kadar şey yaptınız?
Bombaya ölme diye bombaya attılar.
Canım falan mı?
Sen bombaya ölecek adam değilsin kardeşim.
Abi.
Abilerini tanı.
Eyvallah.
Senin tek abin
Abi abi.
Vay be.
benim kardeşim. Cool dedi.
Abi sana bir söyleyebilir miyim?
Eyvallah.
Ne yapabilir misin? Öpüyoruz seni. Allah'a emanet yirmi puana.
Abi ben seni arkadaşlık isteği göndereyim mi abi?
Yolla lan.
Beni öptüm.
Yolla lan. Yolla, ekleyeceğim seni, yolla. Cool'lu bir şeysin sen. Cool çocuksun.
yirmi üç puan.
Ben anlamadım yani popülerlikleri halen daha bana atmadınız. Ben o soruyu çözemedim.
Güzel oyun bu arada.
Arkadaşlar popülerliklerimiz bu hafta başladı. yirmi üç bin yedi yüz ellideyiz. Bam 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 dört bin yüz kişi böyle şu an uçağından ebesine, motoruna, yüzüğüne, bu sakladığımız bütün her şeyine. on dokuz dakika abi.
Ebesine mi?
Son gün abi niye böyle yaptılar la oğlum üçten önce. Eyvallah canım, Samet abi de Atro'ya selam'a mekanın sahibi geliyor demiş. Samet abim lan oğlum gitti ya. Bak başta çok önemli abi, rush çok önemli. Bam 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 bam. Basalım bak üç üç beş beş atıyor tavuğu ya.